Baba, bizim ailede herkes akrabasıyla evleniyor ya. Ben de mi akrabamla evleneceğim?
Yok oğlum saçmalama, ne akrabasıyla evlenmesi ya? Kimse akrabasıyla evlenmiyor.
Olur mu baba ya? Sen annemle evlenmişsin, dedem babaannemle evlenmiş, teyzem de eniştemle evlenmiş.
Oğlum bak zaten oruçluyum. Kalan enerjimi de sana bunu anlatmakla harcayamam.
Peki baba, bir soru daha sorayım. Biz inek sütü içiyoruz ya, ineğin yavrusu da aynı sütü içiyor. Şimdi biz onunla süt kardeş mi oluyoruz?
Aynen oğlum, süt kardeş oluyorsun. Senin bu öküzlüğün de çok fazla inek sütü tüketmenden geliyor.
Arkadaşlar bu maç okulumuz için çok önemli. Bu maçı kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam. Hocam tamam da maça çıkacağız şimdi, taktik vermeyecek misiniz?
Oğlum verdim ya taktiği. Taktik tahtasını çizdim zaten ne yapacağınızı.
Hocam taktik tahtasına kale çizdiniz, okla gösterip buraya gol at yazdınız. Böyle taktik mi olur?
Taktik bu oğlum işte. Rakip kaleye gol at. Başka ne olabilir yani?
İyi de hocam nasıl atacağımızı söylemediniz.
Nasıl mı atacaksın? Ayağınla atacaksın tabii ki. Geri zekalı.
Tekrarlayın İsmail Bey. I didn't do that.
I didn't do 4.
Of İsmail Bey, İngilizce öğrenmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Ya istemiyorum hocam ya, istemiyorum.
İstemiyorsan ne işin var burada o zaman?
Çöpü almaya gelmiştim hocanım.
Söylesene be adam.
I didn't do 4.
Onu değil be, neden geldiğini.
Çöpü alma ya. Ne oldu doktor bey, götürecek misiniz öğrenciyi?
Aynen, herhalde götüreceğiz.
Doktor bey, siz bu öğrencileri bilmezsiniz. Bunu sırf okuldan kaçmak için yapmış olabilir. Önce ruhu okulu terk etti, şimdi de siz bedenini götürüyorsunuz.
Ah!
Ne oldu, niye vuruyorsunuz ya?
Lan hayvan herif, öğrenci ölmüş. Üzüleceğin yerde hala saçma sapan paranoyak paranoyak konuşuyorsun. Oğlum bu odanın haline toplasana odanı ya. Köpek bağlasan durmaz, şu pisliğe bak.
Babacım ben odamı dağınık seviyorum. İkimizin tarzları farklı. Tercihlerime lütfen saygı duyun.
Ya hanım, oğlanın odası ahır gibi ya. Pislik içinde. Kendi toplamıyor, sen toplayıver bari. Hem kendi toplamıyor, bana da toplattırmıyor. Sen topladığın zaman aradım hiçbir şey bulamıyorum diyor. Ya var ya, bu hayatta hiçbir zaman büyük konuşmayacaksın. El aleme evinde hayvan besliyor diye demedik laf bırakmıyorduk. Al işte bak, Allah başımıza bu öküzü verdi. Evde bu öküzü besliyoruz biz de.
Evet çocuklar, herkes getirdi mi deyimler sözlüğünü?
Hocam normal sözlük olur mu?
Oğlum salak mısın sen? Normal sözlük olur mu hiç?
Dayımlardan aldım ama, dayımlar sözlüğü.
Oğlum deyim yerindeyse tam bir gerizekalısın.
Bana geri zekalı dediniz ha. Teneffüste dayımı arayacağım. Dayım yerindeyse ağzınızı ettirteceğim sizin.
Oğlum okuldan öğretmenin aradı. Yine bir ton laf söyledi. Şu yaramazlığa, haylazlığa, serseriliğe harcadığın vakti ders çalışmaya harcasan adam olurdun.
Anneciğim dediğini yaptım.
Ne yaptın oğlum?
Yaramazlık, haylazlık ve serserilik yaparak harcadığım vaktimi ders çalışarak harcadım.
Ne oldu peki?
Yine başarılı olamadım anneciğim, sınıfta kaldım.
Öküzsün demek ki. İnşallah bayramda 9 gün tatil alır kanka. Vallahi var ya süper olur. Ara tatilden sonra bir de 9 gün tatil gelirse muhteşem olur ha.
Cevdet, ödevini neden yapmadın oğlum sen?
Elektrikler kesilmiştir.
Evladım sen Cevdet'in avukatı mısın?
Hayır, sen öğretmeni misin?
Hayır değilim. Peki bu Cevdet mi?
Yo hayır, Cevdet değil. Ulan eskiden öğrenciler manyaktı. Öğrenciler yüzünden öğretmenler de delirdi. Okul okul değil, bildiğin tımarhane artık. Babam iPhone 14'ü 40.000 TL'ye aldı.
Benim babam da ay sonu 4200 TL alacak. Senin baban nasıl bu kadar zengin oldu ya?
İşte böyle zengin oldu.
Böyle mi?
Böyle bak, böyle zengin oldu.
Böyle yani. Ben neden zengin olmuyorum peki?
Salaksın da o yüzden. Ya Ahmet oğlum dalga geçiyor seninle, saçma sapan hareketler yaptırıyor ya. Gel şuraya otur yerine.
Evet arkadaşlar, vakit kaybetmeden hemen dersimize başlayalım. Hocam bir şey söyleyebilir miyim derse başlamadan önce? Efendim Ahmet, buyur söyle. Hocam Bilal fakir olduğumuz için benimle dalga geçti. Ahmetçim takılma böyle şeylere. Para her şey demek değildir. Para mutluluk getirmez.
Aynen hocam, para mutluluk getirmez. Biz zenginler her gün karanlık odaya girip ağlıyoruz hocam. Tabi siz fakirler bunun ne demek olduğunu bilemezsiniz. <laughs>
Bilal'cim sen mutlu olabilirsin ama mutluluk sebebin zengin olmak değil. Parayla mutluluğu satın alamazsın.
Hocam parayla mutluluğu satın alamazsınız ama mutsuz olduğunuzda fakir olup belediye otobüsünün içinde ağlamaktansa zengin olup bir Mercedes'in içinde ağlamak daha iyidir. Hocam orta bölüme girerseniz içerideki dev kakayı ben bırakmadım, haberiniz olsun. Ben geldiğimde o vardı. Nereden bileceğiz oğlum? Hocam ne demek nereden bileceğiz? Ben 10 saniyede girdim çıktım. Kışlık erzak gibi bırakmış adam. Boş vakitlerinde yapmış sanki. Kışlık erzak gibi fena değil. Boş vakitlerinde yapmak da değişik. Güzel. Merak etme, ben yaptım onu. Görenlerin betimlemelerine göre sözlü notu veriyorum. Sana 90 puan verdim. Evlense çocuğu olur diyen, bir de buna kimlik çıkartmak lazım diyen vardı. Onlara da 100 puan verdim. Hocam siz kaka yaparken fazla akınmışsınız herhalde. Kaka ile birlikte beyniniz de çıkmış.
Hocam bayram tatilinin kaç gün olacağı açıklanmış. Bize de söyleyebilir misiniz? Kaç gün olacak bayram tatili? Evet, bayram tatilinin kaç gün olacağı açıklandı. Bayram tatili 5 gün olacak arkadaşlar.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe gümeci.
Hocam bayram tatilinin kaç gün olacağı açıklanmış. Kaç günmüş bayram tatili? Kaç gün, kaç gün? Evet açıklandı. Bayram tatili 9 gün arkadaşlar.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Güm gümbüdü gümbam gümbam gümbam.
Ahmet, ödevini neden yapmadın oğlum?
Hocam şey için yapmadım hocam. Size bir iyi bir de kötü haberim var. Önce kötüyü mü söyleyeyim, iyi mi söyleyeyim?
Önce kötüyü söyle.
Kötü haber, maalesef ki iyi haber yok.
Yani haber yok o zaman.
Evet yok.
Benim de sana bir iyi bir kötü haberim var. Önce hangisini duymak istersin?
Önce iyi haberi söyleyin hocam.
Bu ödevi yapmana gerek yok artık. Bu ödevden kurtuldun.
Peki kötü haber ne hocam?
0 aldın ve bu dersten sınıfta kaldın.
Baba bugün dışarıya çıkıp beraber bir şeyler yapalım mı? Vakit geçirelim beraber ne olur. Oğlum arkadaşlarını ara, arkadaşlarınla gez. Bak tatil arkadaşların da evdedir. Hadi onların da canı sıkılıyordur bak. Baba yaz geldi ama ben hala botlarımı giyiyorum. Geçen seneki giydiğim spor ayakkabılarım da eskidi. Beraber alışverişe çıkabilir miyiz? Hem birlikte vakit geçirmiş oluruz. Oğlum çok yorgunum. İnternetten bak, internetten al hadi. Baba ders çalışıyorum da biraz ödevlerime yardım edebilir misin lütfen? Oğlum bak işten yeni geldim, kafam kazan gibi, tamam mı? Hadi git kendin yavaş yavaş yap derslerini. Baba tarih dersi çalışıyorum. En nefret ettiğim ders ya. Atalarımız niye bu kadar çok savaşmış anlamıyorum. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Zamanında atalarımız canla başla savaşmasaydı babam belli olmazdı. Sanki belli oluyor da ne oluyor baba? Bir şeye faydan mı var? Ne diyorsun lan sen? Nasıl konuşuyorsun lan öyle? Baba tamam, bir an gaza geldim baba, tamam özür dilerim baba. Gelirken öğretmeninle karşılaştım. Bugün okula gitmemişsin. Hangi öğretmenimle karşılaştın dede? Matematik öğretmenin yok mu? Remzi öğretmen, onunla karşılaştım. Dedeciğim benim öyle bir öğretmenim yok. Allah Allah, kiminle karşılaştım o zaman ben? Dedeciğim sen hiç dışarıya çıkmadın ki. Ne diyorsun? Ayrıca ben liseyi bitirdim, üniversiteyi de kazanamadım, okula da gitmiyorum. Şu anda da çalışıyorum. Oğlum artık eşek kadar adam oldun. Odanın böyle dağınık olmasından utanmıyor musun? Yani utanıyorum tabii anneciğim. Arkadaşlarım geliyor. Oda dağınık, pis, her taraf tozlu. Yani artık bir temizleyip toplasan çok iyi olacak odayı.
Anladım ki oğlum sende utanma yokmuş. Ben toplayacak olsam senin odanı neden sana söyleyeyim? Sen toplayacaksın tabii ki. Burası senin yaşam alanın. Kendin dağıtıyorsun. Peki anneciğim, topluyorum. O artı D artı A artı M. Tamam oğlum, bunu sen istedin. Babana söyleyeceğim şimdi. Hadi baban söylediğinde de toplama bakalım. Böyle bir dalga geç babanla da ağzını burnunu bir kırsın senin. Tamam anne, tamam. Tamam söyleme, toplayacağım. Vallahi toplayacağım ya. Vallahi yalayacağım yutacağım her tarafı.
Hasan sen yine bu sene sınıfta kalacaksın bak. Hiç ders çalışmıyorsun. Ödev kontrollerinde hiç senin ödev yaptığını görmüyorum.
Hocam ben öldüm.
Hep bahane, hep bahane. Evet arkadaşlar, sözlü notlarınızı okuyorum Hasan.
Buradayım hocam, burada.
Sözlü notun 95 evladım.
Oley be! Hocam çalışana hakkını verdiğiniz için sağ olun. Sonuçta öğretmen olmak adil olmaya gerektirir değil mi? Tabii benim 95 puan almam zayıf alacak arkadaşlara da örnek olmalı ki çalışıp onlar da benim gibi yüksek not alsınlar. 95 için sağ olun hocam. Kingsiniz, king, müksünüz hocam.
Hasan zırvalaman bittiyse diğer arkadaşların notlarını da okumak istiyorum.
Tabii hocam buyurun. <laughs> Estağfurullah ya.
Evet arkadaşlar, bundan sonrasını zaten tek tek söylemeye gerek yok. Hasan 95 aldı. Diğer arkadaşların hepsi de 100 aldı.
Hocam Allah belanızı versin.
Nasıl konuşuyorsun oğlum sen benim öyle? 95 alırken neydi değil mi? Yürü disipline.
Demek çocuğunuzu bizim okulumuza kayıt ettirmek istiyorsunuz. Bildiğiniz üzere bizim okulumuz statü olarak standartların üzerinde. Bunun sebebi de okulumuzda bulunan öğrencilerin zeki ve de sosyal olmaları. Anlayacağınız üzere öğrenci seçiminde çok titiziz. Başarısız ve asosyal bir öğrenci kurumumuza zarar verir. Notlarını görmüşsünüzdür herhalde müdür bey. Oğlum çok başarılı. Sınıfını hep dereceyle geçmiştir. Efendim okulumuza kayıt olabilmesi için sadece eğitim yönünden değil sosyal yönden de başarılı olması gerekiyor. Efendim benim çocuğum sosyal yönden de çok başarılıdır. Yüzmede il bazında dereceleri var. Bu car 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 öten şey nedir acaba, başımı ağrıttı ya. Bu yalan makinesi hanımefendi. Hani derler ya yalan söylersen çok başın ağrır diye. O lafı söyleyenlerin kastetmek istediği buydu herhalde. Siz yüzmede il birinciliği var oğlumun deyince makine ötmeye başladı. Yani il birinciliği yok ama şimdilik çok iyi yüzüyor, kesin olacak yani. Tamam yüzemiyor bile, suyun üstünde bile duramıyor, yazın tatilde boğuluyordu, oldu mu? Peki okul dışı faaliyetleri geçelim. Sanatla arası nasıl çocuğunuzun? Resime inanılmaz bir yeteneği var. Çizdiği resimleri görenler bu çocuk kesinlikle ressam olmalı diyorlar. Yani öyle demiyorlar ama güzel resim yapıyor yani.
Ya tamam, çöp adam bile çizemiyor bu çocuk. Peki biz sanatı da geçelim. Peki geldiği okulda iyi bir İngilizce eğitimi aldı mı? İngilizceyi ana dili gibi konuşuyor müdür bey. Ana dili gibi olmasa da iyi konuşuyor yani. Ya tamam tamam, geldiği okulda 3 yıl haftada 14 saat İngilizce dersi gördü. Hala İngilizce konuşamıyor, yazamıyor, temel ifadeleri anlamıyor. Oldu mu yani? Bakın ötmedi. <laughs> Hanımefendi, biz çocuğunuzla ilgili okulumuza başvurunuzu değerlendireceğiz. Olumlu veya olumsuz size bir dönüş sağlayacağız. Yani düşünceniz olumsuz. Almayacak mısınız okulunuza benim çocuğumu? Hanımefendi, şu anda olumlu veya olumsuz bir karar vermedim. Yani benim bir kararım olsa bile kurula sormam gerekiyor çünkü hep birlikte karar veriyoruz. Müdür bey, çocuğumu okulunuza almasanız da siz ve yalan makineniz sayesinde bir yanlışın farkına vardım. Neymiş o hanımefendi? Aileler yalancı, eğitmenler yalancı ama biz çocuklardan yalan söylememelerini ve de doğru insan olmalarını bekliyoruz. Hocam oruçla alakalı bir şey sorabilir miyim size?
Tabii evladım, buyur sor.
Hocam oruçluyken tatlı yesem orucum bozulur mu?
Şerbetli tatlı mı şerbetsiz tatlı mı?
Şerbetsiz tatlı.
Bozulur.
Peki şerbetli tatlı yesem?
Yine bozulur.
Peki hocam oruçluyken içecek içsem bozulur mu?
Gazlı içecek mi gazsız içecek mi?
Gazsız içecek hocam.
Bozulur evladım.
Peki gazlı içecek içsem?
Yine bozulur evladım.
Peki oruçluyken sakız çiğnesem orucum bozulur mu?
Şekerli sakız mı şekersiz sakız mı?
Şekersiz sakız.
Bozulur.
Peki şekerli sakız çiğnesem?
Yine bozulur. Sen bana bir sürü soru sordun. Şimdi ben de sana bir tane soru sorayım.
Buyurun hocam sorun.
Hani bu lahmacunların küçükleri var ya, fındık lahmacun diyorlar. Oruçluyken kaç tane fındık lahmacun yiyebilirsin?
Vallahi hocam o lahmacunlar küçük oluyor. En az bir 20 tane yerim onlardan oruçluyken.
Gerizekalı evladım, bir tane yiyebilirsin. Bir tane yedikten sonra orucun bozulur, diğer 19 tanesini oruçsuz yemiş olursun.
Hocam ben size ciddi bir soru soruyorum. Siz bana dalga geçer gibi cevap veriyorsunuz. Sonra dalga geçer gibi soru soruyorsunuz. Aa! Hocam niye vuruyorsunuz ya?
Lan sen benimle dalga geçer gibi soru soruyorsun. Bu yaşına gelmişsin. Nasıl oruç tutacağını bilmiyor musun sen? Sen oruç falan tutma oğlum. Zaten orucun dili olsa bu tutmasın der, merak etme.
Arkadaşlar global bir dünyada yaşıyoruz. Küresel bir dünyada yaşıyoruz artık. İngilizce bizim için zorunluluk haline geldi. Okulda İngilizce dersini çok iyi dinleyin. Evinize gittiğiniz zaman da İngilizcenizi geliştirmek için başka yollara başvurun. Hocam İngilizce bilmenin öneminden bahsettiniz de bununla ilgili bir olay anlatabilir miyim? Tabii buyur anlat bakalım Bilal. Hocam geçen gün arkadaşla mahallede oturuyoruz. İki tane turist yaklaştı yanımıza. Bize İngilizce bir şeyler sordular. Yani adres sorduklarını çat pat anlıyorum ama İngilizce konuşamadığım için tabii ki anlatamıyorum. Daha sonra Almanca bir şeyler söylediler. Belki Almanca biliyoruz diye. Ama tabii bizde Almanca da olmadığı için onu da cevaplayamadık. Daha sonra si, miu bir şeyler dedi. İspanyolca konuştular herhalde.
Biz tabii ki böyle bön bön baktık, yine cevap veremedik. Evet, Bilal arkadaşınız yabancı dil bilmenin önemiyle alakalı çok güzel bir örnek verdi. Bilal, yabancı dil bilmek çok gerekli bir şeymiş değil mi? Hocam ben bunu yabancı dil gerekli bir şey diye anlatmadım ki. Yabancı dil çok gereksiz bir şey diye anlattım. Ne? Nasıl yani? Nasıl gereksiz Bilal? Hocam o turistler 3 tane dil biliyordu. Ne işe yaradı? Evet Hasan, söyle bakalım, Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir? Hocam Amerikalı astronot Neil Armstrong dikmiştir. Hayır bilemedin, terzi dikmiştir. <laughs> Çok komiyim ya. <laughs> Hocam yazılıları okudunuz mu? Buse'cim okudum. Yalnız yazılılardan aldığınız puanları görünce sizin geleceğinize dair bütün umutlarım suya düştü. Allah'tan ki umutlarıma yüzme öğretmiştim de boğulmadılar. <laughs> Çok komik ya vallahi, ne espriliyim. <laughs> Ahmet, sana Ali'nin selamı var. Hangi Ali'nin selamı var hocam bana? Şehirler arası otobüs terminali. <laughs> Çok komiyim ya. Bilal, mutlu musun oğlum? Evet mutluyum hocam. Neden sordunuz ki? Yalan söyleyip söylemediğini anlamak için. Yalan söylüyorsun. Hayır hocam, yalan söylemiyorum. Neden yalan söyleyeyim size? Kimlik bilgilerine baktım. İstanbul yazıyor. Sen İstanbullusun. Mutlu değilsin. <laughs> Çok komik.
Hasan, dönem başından beri ilk defa ödev yapmışsın yavrum. Tebrik ediyorum seni. Hangi dağda kurt öldü ya?
Sağ olun hocam, teşekkürler. Görevimiz.
Oğlum görevin madem ki neden dönem başından beri ödev yapmıyorsun? Tabi dönem sonu yaklaşıyor. Notların düşük. Aklın başına geldi. Artık biraz ders çalışıp notlarımı yükselteyim dedin değil mi?
Hayır hocam, babam internet faturasını yatırmayı unutmuş. Dün gece internet yoktu. Benim de canım sıkıldı. Ödevlerimi yaptım. Oğlum yeter artık. Facebook, Instagram, Twitter dışında da bir dünya var. Hadi ya, link yollasana baba. Lan bir de bana dalga geçer gibi cevap verme. Kalk şu bilgisayarın başından. Oğlum bak, sana bu son uyarım. Ya dönem sonuna kadar derslerine asılırsın ya da dönem sonunda tavana asılırsın. Kararını kendin ver.
Evet arkadaşlar, Ramazan dolayısıyla Ramazan temalı resim yapın diye ödev vermiştim. Getirin onları kontrol edeceğim. Vay Hasan, gözlerime inanamıyorum. İlk defa resim dersinden ödevini yapıp okula getirmişsin ya. Ne resmi şimdi bu?
Hocam Ramazan temalı resim yapın dediniz ya. Belediye iftar çadırı kurmuş. İnsanlar iftar yapacak. Tam iftar saati güneş batıyor falan.
İftar saati, güneş batıyor. Peki gökyüzü biraz fazla kırmızı olmamış mı?
Aynen hocam, haklısınız. Annem de biraz fazla kırmızı oldu dedi ama babam boyadı da boyadı.
Baban mı boyadı?
Anne, hesabı ödemeden bir de patates çipsi alabilir miyim? Oğlum, o paketin içinde azıcık oluyor. Onun %90'ı hava zaten. Ben sana evde aynısını yaparım. Anne, şu pastanedeki kuru pastalara baksana, çok güzel gözüküyor. Alsana bana biraz. Evde ben yapsam yemezsin oğlum ya. Ben sana eve gidince aynısını yaparım. Anne, peki o zaman şurada Burger King var. Oraya gidelim, hamburger yiyelim. Oğlum, iki ekmeğin arasına bir tane köfte koyuyorlar. Dünyanın parasını alıyorlar. Ben sana eve gidince aynısını yaparım. Anne, sezon sonu diye şuradaki atkı bere takımı indirime girmiş. Onu bana alsana, kışın takarım. Yok oğlum, ne gerek var para vermeye. Ben kışa kadar evde aynısını sana yaparım. Anne baksana, ders çalıştıran, sınavlara hazırlayan öğretmen tipi yapay zekalı robot yapmışlar. Onu bana alsana. Ne gerek var o kadar para vermeye? Ben sana evde aynısını yaparım.